Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. TikTok'ta gördüm. Ee, bunları suyun içine koyuyorlar. Şimdi biz yapacağız. Jelibonları bunun içine koyacağım. Koyuyorlarmış böyle e, büyük oluyormuş jelibonları. Jelibonlarım şöyle küçük biraz. Yuvarlak yuvarlak. Hemen ben bunu koyup geleceğim. Arkadaşlar hile mile yok. Neyse onu çıkaracağım. Biraz da bekleteceğim tabii. Gördüğünüz gibi koydum. Görüyor musunuz arkadaşlar? Görüyorsunuz inşallah. Böyle işte. Biraz bekletip hemen geleceğim. Arkadaşlar biraz bek- beklettim. Şimdi bakacağız hemen. Şimdi tabağımıza koyacağız. Şimdi önünüze suyla birlikte koyuyorlarmış. Ben de öyle suyla birlikte koyacağım. Gördüğünüz gibi böyle. Arkadaşlar aynısı. Görüyor musunuz aynısı? Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı, olmayı unutmayın. Çarpı doğru değilmiş arkadaşlar.